Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Karia suresi. Karia kapı çalan demektir ve kıyamet kastedilmiştir. Kureyş suresinden sonra Mekke'de inmiş on bir ayettir. Bu surede kıyametin kopuşunda meydana gelecek olaylardan ve insanın akıbetinden söz edilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kapı çalan, nedir o kapı çalan? O kapı çalanın ne olduğunu bilir misin? İnsanların ateşin etrafını sarmış pervaneler gibi olur. Dağların da atılmış renkli yüne dönüştüğü gündür o Karia. O gün kimin tartıları, ameli ağır gelirse işte o hoşnut edici bir yaşayış içinde olur. Ameli hafif olana gelince işte onun anası Haviye'dir. Nedir o Haviye bilir misin? O kızgın ateştir. Azim olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekasur suresi. Tekasur, çokluk yarışı ve çoklukla övünmek demektir. Kevser suresinden sonra Mekke'de inmiştir. sekiz ayettir. Cahiliye Arapları mal, evlat ve akrabalarının çokluğunu bir gurur ve şeref sebebi sayarlar. Hatta bu hususta yaşayanlarla yetinmeyip kabilelerinin üstünlüğünü geçmişleriyle de ispat etmek için kabirlere gider, ölmüş akrabalarının çokluğuyla övünürlerdi. Surede onların bu tutumu eleştirilmekte ve gerçek üstünlüğün ahirette ortaya çıkacağı belirtilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çokluk kuruntusu sizi o derece oyaladı ki nihayet kabirleri ziyaret ettiniz. Hayır, yakında bileceksiniz. Elbette yakında bileceksiniz. Gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız mutlaka cehennem ateşini görürdünüz. Sonra ahirette onu çıplak gözle göreceksiniz. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz. Azim olan Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Asr Suresi. Asır, yüz yıl, ikindi vakti ve meyvenin suyunu çıkarmak gibi anlamına gelir. Asra yemin ile söze başladığı için bu adı almıştır. İnşirah suresinden sonra Mekke'de inmiş üç ayettir. Surede kurtuluşun imana, iyi işler yapmaya, hakkı ve sabrı tavsiye etmeye bağlı olduğu anlatılmıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Azim olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hümeze Suresi. Hümeze, birini arkasından çekiştirmek, onunla alay etmek, kınamak ve incitmek anlamlarına gelir. Kıyamet suresinden sonra Mekke'de inmiş dokuz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki toplamış ve onu sayıp durmuştur. O malının kendisini ebedi kalacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Yandıkça tırmanıp kalplerinin ta üstüne çıkar. O onların üzerine kapatılıp kilitlenecektir. Bu ateşin içinde uzatılmış sütunlara bağlanmıştır. Azim olan Allah doğru söyledi.